Dostlarım, Kod Fatima 13 projemden merhabalar. Bugün sizlere şu ana kadar açıklanmamış veya işte belli bir şekilde belli bir yere kadar açıklanmış bir bilgiyi size sunmak istiyorum. Bu bilgi metafizik olarak aldım. Önemli bir bilgi. Çünkü niye önemli? Kişi önemli olduğu için. Tüm alemler onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış bir insanla alakalı olduğu için. Evet, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı bir bilgi. Şimdi onun hadislerde görünüşüyle alakalı, işte yüzünün rengi, bedensel ölçüleri, göz rengi gibi bazı bilgiler var. Fakat saç rengiyle alakalı öyle çok detaylı bir bilgi yok. Bu konuda size tekrar söylüyorum, metafizik olarak manevi anlamda aldığım bir bilgi var. O da şimdi herkes buradan bana baksın, benim saç rengime baksın, yüz ten rengime baksın ve göz rengime baksın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saç rengi aynı bu şekilde sarışın, göz rengi yeşil, yüz rengi de böyle açık pempemsi bir renkteydi. Fakat tabii ki göz ve yüz rengi açıklanıyor. Fakat saç renginin kendisinin sarışın olduğu konusunda hiçbir bilgiye ben rastlamadım. Tabii belki bunu yeryüzünde bilip de saklayanlar olabilir. Ona ben bir şey demiyorum. Ama ben size buradan çok önemli bir bilgi olan saç rengiyle alakalı bir bilgiyi paylaşma isteği duydum. Tabii ki Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediğimiz andan itibaren aklımıza Mehdi aleyhisselam geliyor. O konuda da çok böyle detaylı bir araştırma yaptım. İsmi konusunda net bir bilgi yok. Sadece şu var, anne adı, baba adı ve kendi adının Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in anne, baba ve kendi adıyla ya birebir aynı ya da uyumlu olacağı söyleniyor. İkisinden biri. İkisi de uygun, yani doğru olan bir bilgi. Fakat Mehdi Aleyhisselam'ın ismiyle alakalı şudur, net bir şekilde bu isimdedir diye bir isim yok. Fakat ben araştırdım, hadislere baktım. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in İstanbul'un fethi konusunda bir hadisi var.
Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden askerler ne güzel askerlerdir diye bir hadisi var. Burada çok önemli bir açıklama bu. Bu hadiste Fatih Sultan Mehmet, dikkat, Fatih Sultan Mehmet'ten bahsetmekte. Tabii o dönemde biz İstanbul'u kimin fethedeceğini tabii ki kimse bilmiyor. Fakat Mehmet ismi ve bunun vurgulanması gizli olarak vurgulanmış. O ne güzel komutandır demiş. Ve burada bir vurgu var. Bundan ben şunu anlıyorum. Metafizik olarak da baktım buna. Gelecek Mehdi Aleyhisselam'ın net isminin Mehmet olduğunu anladım. Biliyorsunuz bizim askerlerimizin de ne diyoruz askerlerimize? Mehmetçik diyoruz. Bakın bu da yerleşmiş bize. Buradan yola çıkaraktan Mehdi Aleyhisselam'ın da artık fiziki yapısına, ondan sonra saç rengini, göz rengine veya ten rengine buradaki anlattığım konulara göre araştırabilir. Eğer ilminiz varsa veya yeryüzünde, dünyada ilmi olan insanlar, yüksek ilme sahip olan insanlar bu verdiğim bilginin doğru olup olmadığını araştırabilirler. Fakat ben bu bilginin %99.99 doğrulukta değil, %100 doğrulukta olduğunu da iddia ediyorum. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. İnşallah bu verdiğim bilgilerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii ben Mehdi'yim diye çıkıp yüzlerce, yüzlerce, yüzlerce insanlar olmuş tarih boyunca. Hatta an itibariyle söylüyorum, şu anda bile var. Fakat bu videodan sonra onların bir kez daha düşünmesini isterim. İnşallah, inşallah İslam alemi için ve bizler için hayırlı olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun, kalbiniz nurla dolsun. Görüşmek üzere.